Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne hoş geldiniz. Bugün M60 AMBT'yi alıyoruz ve simülatör savaşlarına giriyoruz. Gelin hep birlikte izleyelim. Evet, ilk oyunumuzu başlatalım. Buradan geçiyoruz. Sonra Take a part deyince oyuna gireceğiz. Tabii normale göre biraz daha uzun sürdüğü zamanlar oluyor. Gerçekten, o yüzden buraları biraz seriye atlayalım. Yanına da bir tane Bradley alıyoruz. Gene ne olur ne olmaz. Tabii sizlerin de bildiği gibi simülatör oyunları normal gerçekçi veya arcade'lerden biraz daha farklı. Kamera açıları olsun, nişangah kısımları olsun biraz daha değişik. Çünkü burada top mermisi biraz daha solda kalıyor. Normalde gerçekçi savaşlarda tam nişangahın ortasından mermi çıkıyor ama burada biraz daha farklı. Bizim için zor bir oyundu ama güzel bitirdik. Şimdi yavaştan sağdan ilerleyelim şöyle her zamanki gibi. Evet, karşıdan bir BMP4 geçiyor. Iskaladık ilk atışımızı. Bir daha bekleyelim. Çok güzel. İlk killimizi alıyoruz. Böyle biraz bekleyelim buralarda. Tabi dediğim gibi normal gerçekçi ve arcade oyunlara göre biraz daha zor. Yine termalimizin olması da bizim için bir avantaj derken bir BMP2'yi de yakalıyoruz burada. Evet, şimdiye kadar 2 kill aldık. Evet, Allah'tan sektiriyor burada. O da T-72 ya da T-80 olması gerekiyor. Oğlum bir soluna bak, soluna. Adam orada. Mecbur burada biraz bekliyoruz. Böyle biraz gelirse vuracağım. Çok güzel. Ha, bu da VT5'miş. Çin tankıymış. Burada ufak bir tamirimiz var.
Tabi Türk varyantı olduğu için de mürettebatın konuşmaları da Türkçe. Bu simülasyonun diğer modlardan farkı, burada mesela ilk başta da uçak, helikopter tarzında araçlarla da doğabiliyorsunuz. Hani herhangi bir mühimmat kısıtlaması şeyi olmuyor. Mesela gerçekçi de ilk başlarda sadece roket vesaire alabilirken burada istediğiniz gibi füzeler, Hellfire'lar, onları da alıp çıkabiliyorsunuz yani. Burada bir T-72 galiba. Güzel vurduk ama taret hala aktif. Çok güzel, onu da alıyoruz. Yani Allah'tan zırhımız yok ama namlumuz çok güçlü. 581 mm bir bu KV mühimmatıyla delişe sahibiz. Şuradan ilerleyelim içerilere doğru. Tabi toplamda 6 kişi var. Biz 3 kilo almış bulunuyoruz. Bütün takımı bir kere elden geçirdik diyebilirim. Gördüğünüz gibi zaten vurduklarımız direkt oyundan çıkıyor. Simülasyonda öyle bir şey var. Burada biri var gibi ama. Tabi kamera açısını değiştirememek büyük bir sıkıntı. Aslında bu simülasyon moduna bir de gerçekçideki kamera açısı gelebilse çok güzel olur. Sadece burada siz işte tank komutanı yerine geçip tankın üstünden oynayabiliyorsunuz. Öyle bir şey yapmışlar. Evet, burada yine A'yı capliyorlar. Ben de bilerek cap almıyorum. Zaten az kişi var. Yerimizi belli etmeyelim şimdi. Hani simülatörde daha uçakla oynayabilme şeyine gelemedim ama tankla çok rahat oynuyorum diyebilirim.
Bir de oynaya oynaya da alıştık sayılır. Biraz basit de geliyor. Sağ taraftan bir BMP-2'nin sesi geliyordu. Leopard 2 de BMP'yi vuruyor. Burada yine A kısmında birileri var. Şöyle bir bakalım. Burada ölüler var ama burada önemli olan sizin takımınızdaki tankları da bilmek. Hani karşıda sadece Sovyetler ve Çin tankları oluyor. Bunun ayrımını yaptıktan sonra aslında herkes isteyen oynayabilir simülatörü. Ama ayrımı yapamayanlar da salak gibi tutup sizi vurabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Çünkü şimdi mesela Almanya'da da T-72 var. Sovyetlerde de T-72 var. Birisi anlayamazsa sizi vurur. Bak gördüğünüz gibi bak mala bakar mısın? Bak geri zekalıya bak. Bir geri zekalı. Adam geliyor. Sanki benim Sovyet aracına benzer bir halim varmış gibi orada beni vuruyor. Bir saniye. Dövmemiz lazımdı bu sefer. Evet, son zaten oyun bitmeye yakın. A'ya doğru bir ilerleyelim. Bradley ile bir şeyler yapabilirsek güzel olur. Yani bir de tam böyle şeyi anlatırken üstüne falan gelip de beni vurması, o da ayrı bir ironi yani. Evet arkadaşlar, oyun da bitiyor burada. Gördüğünüz gibi 4 kill'le M60 AMBT simülatörünü tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk simülasyon videosunu da böylelikle tamamlamış oluyoruz. Bizim için değişik bir deneyim oldu. Bence güzel de oldu. Ara ara böyle denk gelirse yine simülasyon oyunları oynamayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.